Şu anda Tolga Tuna'nın işaretiyle İzmir Çoruhlu Spor karşılaşmaya başladı. Kaleci Mustafa Gürbüz'e döndü. Şimdi Mustafa ileri doğru gönderdi. O bölümde Seyit var değerli izleyenler. Geriye döndü. Geride Erhan. Aradan oynadı. İzmir Çoruhlu geliyor. Tehlikeli geliyor. Maçın henüz başında değerli izleyenler. Uğurcan bir anda topla buluştu.
Abi yayın var ya, yayın var.
Yerde kaldı değerli izleyenler.
Yayındayız.
Dakikalar 2'yi gösteriyor Başpınar'da değerli izleyenler. İlk pozisyonu İzmir Çoruhlu bulmak istiyor. İçerisi ceza sahasının yayı bir hayli kalabalık. Şimdi işaret geldi. Kaleye doğru gönderdi. Harika bir kurtarış Furkan'dan. Sağ tarafına gelen topa harika bir müdahale etti Furkan. Buğra. İki kişi birden bastı Buğra'ya. Buğra gitmeye çalışıyor. O bölümde faul beklentimiz vardı. Maçın orta hakemi Tolga Tuna. Şu anda Osman yerde değerli izleyenler. Taç atışını kullanacak ekibimiz. Değerli izleyenler, İzmir Çoruhlu ekibi. Tolga Tuna maçın orta hakemi, işaretimi bekleyin dedi değerli izleyenler. Şimdi ceza sahasının içerisi bir hayli kalabalık. Yıldıray topun gerisinde. Yıldıray içeri doğru kavisli gönderdi. Bir anda vurdu, son anda Asfakla o da gidiyor. Tekrar aldı Seyit. İçeri doğru Osman'dan önce araya giren futbolcu o bölümde Halil İbrahim olmuştu. Şimdi yavaş bir şut geliyor. Emre'den yavaş bir şut izledik. Kaleci Mustafa için kolay bir top oldu. Top kayıplarıyla geçiyor bu dakikalarda değerli izleyenler. Emir yerde kaldı, devam dedi. Fatih pasını oynadı değerli izleyenler o bölümde Recep'e. Recep vuruşu Furkan. Harika çıkarttı Furkan yine. Gerçekten ama pozisyonun da offside olduğunu, Recep'in vurmuş olduğu pozisyonu harika çıkarttı. Devamında ise değerli izleyenler Erhan'ın offside'de olduğunu söylüyor.
Umarım tekrarlamaz çünkü ikinci hatada yani offside olmasaydı birebir atakta kaldılar. Dolayısıyla orta sahada biraz yani oyunu tutmamız lazım. İleriye taşımamız
Daha da organize olarak, daha da iyi mücadele ederek bunları telafi ederiz değerli izleyenler. Şu anda Osman yavaş yavaş kenara geliyor. Dileriz önemli bir şey yoktur. 18'i gösterirken sakatlanarak oyundan çıktı. Oyuna Yusuf girdi. İnşallah Osman'ı aratmaz Yusuf. Şimdi kullandık Yıldıray. İçeri doğru Emir vurdu, kaleciden sekti. Dönen top, gol pozisyonu inanılmaz.
Yine yaklaşıyoruz gole. Burak. Burak. Şimdi Burak'ta. Burak. Hala top Burak'ta. Aradan oynadı. Şimdi Yıldıray. Yıldıray çekti. Vurdu. Asfalt out'ta. Yine gole yaklaşıyoruz. Yine yaklaşıyoruz.
Evet, çok güzel bir pozisyon. Dediğim gibi yani orta sahada topu tutarak, iyi pas yaparak ceza sahasına girdik.
Üçgeni kurdu orada İzmir Çoruhlu. Berkant. Şimdi aradan oynadı Uğurcan'a. Uğurcan içeri kesti. Gol pozisyonu var yine Furkan. Bu sefer de İzmir Çoruhlu yakaladı.
Maşallah, maşallah bugün çok iyi Furkan.
Süleyman'ın arabasında Uğurcan. Yine etkili geliyor İzmir Çoruhlu. Uğurcan attı çalımını. Uğurcan vurdu yine Furkan. Evet Kadir Bey.
Evet. Yani şu an ben son 2-3 dakikadır hayretler içerisindeyim. Yani
Durumda bütün futbolcular. Şimdi Yıldıray gönderdi. Sekti ama kaleci çıktı aldı Mustafa. Burak oynadı. Burak. Burak. Yusuf arkada boş. Yıldıray. Yıldıray gönderdi. Nurettin. Nurettin o bölümde yerde kaldı. Maçın orta hakemi devam dedi Emir. Emir'in ortası içeri doğru. Yıldıray kontrol güzel. Yıldıray. Yıldıray içeri doğru gönderdi. Son anda İsmet. Duvar oldu bölümde İzmir Çoruhlu. Taç ekibimizin hemen kullandık. Şimdi Yıldıray. Yıldıray gönderdi. Yusuf Asfalt out'ta. Yine pozisyon bulduk Kadir Bey.
evet.
Ve şu ana kadar da iki ekipte de değişiklik ve ikinci yarıya maçın orta hakemi Tolga Tuna'nın düdüğüyle Yıldıray'ın vuruşuyla başladık değerli izleyenler. Evlerle sizlere yanıyor. Şimdi Burak. Burak. Süleyman karşısında Burak. Seyit yardıma geldi. Şimdi Seyit'i gördü. Seyit içeri doğru yerde gönderdi. Gol pozisyonu var. Vuramadı Yusuf. İsim Çoruhlu Spor adına İsmet olmuştu. Top kaybı geldi o bölümde ve maalesef faul yapıyor ve kırmızı kart. 10 kişi kalıyoruz. O bölümde defans arkasına sarktı değerli izleyenler Erhan. Muharrem hamlesinde gecikince maçın orta hakemi Tolga Tuna 48. dakikada son adam kuralını kullanarak 10 kişi bıraktı ekibimizi. Şimdi geldi Erhan topun gerisinde. Erhan vuruyor kaleci. Kaleci Furkan'ın tuttuğu köşeye geldi. Furkan da kolay bir top. Şimdi Seyit. Sadece Yusuf vardı ve sarı. Sarı kart Süleyman'a geldi değerli izleyenler. Da şimdi Yıldıray içeri doğru kavisli bir orta. Seker mi? Arka bölümde, o bölümde Nurettin el beklentisi var. Penaltı beklentisi var değerli izleyenler. Yıldıray sağ tarafta boş. Seyit kaleyi denedi. Araya girdi. Şimdi Yıldıray. Yıldıray. Yıldıray.
Yıldıray. Yıldıray'da top hala. Yıldıray harika geçti. Yıldıray. Yıldıray. İki kişi var. Ortaya açtı ama bölümde kimse yok. Offside bayrağı da havaya kalktı. Kalabalık. Emir topun gerisinde. Emir içeri güzel bir orta. Kaleci çıktı aldı. Mustafa. Şimdi Emre'nin vuruşu. Anıl. Anıl aradan oynadı. Şimdi Uğurcan. Karşılayan Emre Tosun. Uğurcan geçti. Uğurcan. Uğurcan vurdu yanağlarda. O bölümde Uğurcan atladı. Şimdi Umut. Umut aradan oynadı, vuramadı. Offside da yoktu. Erhan önemli arkadaşlarına işaretini yaptı. Emir gönderdi arka alana doğru. Emre. Emre, kaptan Emre o bölümde. Şimdi bir şut out. Artık golün gelmesi lazım. Pas olarak kullandık. Emir şimdi Yıldıray aldı. Haydi Yıldıray. Yıldıray. Yıldıray içeri doğru gönderdi. Gol! Ve gol! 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 Nurettin! Ekibimiz golü buluyor. Dakikalar 78'i gösterirken Yıldıray mükemmel kesti ve 10 numaralı Nurettin Çağlar tabelayı değiştiriyor.
Evet, şimdi istediğimiz oldu. Söylüyorduk, yani dile getiriyorduk. İki tane tecrübeli oyuncunun, bakın orada nasıl boşa kaçtı Nurettin. Güzel de bir gol oldu maşallah diyelim. Ve Yıldıray'ın burada ağırlığını koyduğunu görüyoruz. Kesinlikle devam etmesi lazım. Evet, şu an Can Vural'ın herhalde formasını gösteriyorlar. Güzel bir anı, güzel bir hatıra diyelim. Ve ben bu saatten sonra da Çoruhlu'nun üzerimize daha fazla geleceğini düşünüyorum. Kontra atakla, sabırla 2'yi 3'ü bulalım yani. Neden olmasın?
Evet.
Yani kanat organizasyonunu bulduk.
Yıldıray, Yıldıray yerde ve serbest vuruş. Yıldıray tecrübesiyle yine serbest vuruş aldı.
Evet, maçın
88. dakika. Haydi Yıldıray. İşaret geldi. Yıldıray, Yıldıray barajda kaldı. Şimdi Emre. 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 Baskı 3 kişiyle Emre topu kaybetmedi. Aman Berk Halil İbrahim ortaladı. Kaleci Furkan. Bravo koçum. Taç atışı kullanıldı. Sert bir müdahale ve mücadele bitiyor.
Evet, çok şükür, çok şükür kazandık yani, dediğimiz oldu.
Evet değerli izleyenler, gerçekten bugün mükemmel bir müsabaka. Biz yayında kendimiz duramadık, tribünde duramadı. Başkanımız, hocamız kimse yerinde duramadı. Biz burada heyecandan öyle olduk ki bu maçı yani bitti, şükürler olsun.